Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir video ile karşınızdayız. Maçın oyuncusu oynayacağız bugün ve en son yere kadar gelmeye çalışıp büyük ödülleri kazanmaya çalışacağız arkadaşlar. Umarım bu videoyu beğenirsiniz ve likelarsınız arkadaşlar. Şimdi başlıyoruz. Hemen oyna deyip otuz elmasla daha önce bir deneme prova yaptık, kaybettik ama bu sefer sona kadar gelip büyük ödülü kazanmaya hak kazanacağız. Birincisini geçtik arkadaşlar. İlk beşi genelde kolay oluyor ama Emre sana bir fikir sunalım. Hangisi olsun?
üç.
üç.
iki.
iki mi? Dur bir saniye. İçimden dört geçiyor. Ananı sikeyim ya.
Beni dinle şimdi. Elmas harcamadan alacağız tüm ödülleri.
Tamam.
üç.
üç mü?
üç.
Hadi bakalım.
Çok iyi.
Oo.
iki. Yok zaten bu parasız.
Hayır, onu onu üç yaparım ben ya. üç. üç en iyisi bence.
iki.
iki mi? Benim yine gönlümden dört geçiyor ama ben yine üç mü desem iki mi?
iki iki.
Hadi bakalım. Bu birden şey.
Şimdi dur bir şey anlatacağım arkadaşlar izleyicilerimize.
Ha, ne diyeceksin anlat.
Şimdi şöyle bir taktik deniyorum ben. Örnek veriyorum. Kırmızı birde mi çıktı?
Evet.
Birin yanındaki kartı seçiyorum her zaman. Kırmızı çıkan kartın yanındakini seçiyorum bir sonraki aşamada. Yani büyük ihtimal kırmızı çıkmıyor. Hatta dene, ikiye bas. Gördüğün gibi. Şimdi üç, üçte geldiyse dörte basıyorum.
Çalışıyor, denendi.
dörte bas.
dörde mi?
Evet. Şimdi bak ikide geldi ya, bire basıyorum. bire bas.
Vay anasını, taktik bug'ını bulduk derken
<laughs> Ama bak devam et bunu.
böyle iş mi olur ya bekle.
Devam et de.
Tamam, devam ediyoruz. Elmasımız bol. Sona kadar geleceğimizi düşünüyorum da.
Eminiz, eminiz. Şimdi bir de bas bas bitimi.
Eminiz ya.
Bunu sen seç. Hadi burada kırmızı yok.
Kostüm paketi kötü. Aa, megayı kaçırdık be.
ikiye bas şimdi bak taktik devam.
Elim titriyor.
Ne?
Bastım ananı.
Patladı arkadaşlar. Sakın denemeyin.
Arkadaşlar bu taktik işe yaramıyor.
<laughs> Bu oyunda taktik maktik yok abi.
<laughs> Siz boş verin. İçinizden gelen hisle oynayın bence en iyisi, en mantıklısı. Benim içimden <laughs> şu an değil de bak şimdi içimden his olarak ne geçiyor onu hemen söyleyeyim.
Bu oyunda taktik maktik yok.
Ee, tahminimce dört.
Bir daha dört.
Ya buldum.
Bak bir daha dört.
Bir daha mı dört?
Evet. Bak kırm kırmızı çıkarsa bir daha söylemem.
Benim içimden, benim içimden tamam.
dört. Ama.
Bir daha söyleme. Senin Allah belanı.
Neyse. Tamam, ben kendi başıma oynamaya karar verdim. Çünkü batırmak üzere arkadaşımız. Görüyorsunuz elmaslarımız gittikçe azalıyor.
üç.
Ya sen konuşma arkadaşım.
Bak <laughs> eminim üç. Bas. Pişman. Ya üç de yeşil.
üç, bana ne üçten? Ben dörde bastım sonuçta. Oo, ejder kuyruk efsane. Bundan bende vardı diye biliyorum ama. Şimdi içimden bir his. ikinin geleceğini söylüyor. Umarım beni yanıltmıyorsun hislerim.
on iki elmas.
Oo, on iki elmas. Ee, senin harcadığın elmasların yanında hiçbir şey değil aslında ama.
Olsun. bir. Ya hak.
Ya hak! Ah.
Ah be ya sen.
Tamam, devam ediyoruz. Sona kadar geleceğiz. on yedinci adımdayız. Bıkmak yok. Devam. Şimdi az önce neyde kırmızı çıkarttık?
bir.
birde mi çıkarttık?
Hı.
Bence üçte.
Kırmızıyı mı bulmaya çalışıyorsun? <laughs>
Oo, hayır hayır üçte yok yani. üçte yok demek istedim. dörtte çıktı değil mi az önce?
Evet.
Bence ikide. Oo, işte böyle devam.
beş elmas.
yirmi bir. Aa, baraja da ha, bu baraj sorusu.
üç, üç, üç. Mega var işte.
üç mü?
Hı.
İçimden bir his dört diyor.
Tamam dört bas. Yani en iyi, en iyi.
Oo, ha, koleksiyoner paketmiş. Ya.
La oğlum bir bekle, bir bekle. Devam, devam.
Devam et. Kazı kazan.
Çok iyi.
<laughs>
<laughs> Sırf bunun için girmiştik bu oyuna.
Hadi bakalım. bir, iki, üç, dört, beş.
Bir.
Dur. O piti piti mi yapsa? Yok lan, boşver piti piti de. Ee, bence en iyisi içimden bir his. Bana dörtten. Oo. Ama yirmi üç elması kaçırdık be.
Olsun.
Hadi bakalım. bir, iki, üç, dört. Emre.
İki.
Senin hislerine güvenmediğim için üçe basacağım.
Dört.
Al. <laughs>
Aa. <laughs>
İşte böyle, tamam.
Dört.
dörde basmayacağım.
Dört. Sen bilirsin.
iki dedim. dörde basayım lan hadi.
Oo bak.
Oo.
Kaybettirdiğim elmasları geri kazandım.
Ya hak. Kostüm paket. Yine mega paket kaçırdık be.
Üç tane. Üç, üç tane ama kostüm aldın ha, kostümü.
Kostüm sonuçta, ama kostümlerim tamam benim yani. Sonuçta pek bir işime yarayacağını düşünmüyorum ama
Mega neye yarayacak?
mega da aslında pek bir işimize yaramayacak. Sonuçta izleyicilerimiz rahatça izlesin diye. Oo.
Bu ne yok?
<laughs>
<laughs> Ver gazı. Aa!
Oo.
Bas ikiye, ver iki.
Hadi. Abi kırmızı çıkacak ikide.
Ama o zaman basma.
üç, dört, bununla çok çıktı. Hadi ikiye bastım. İşte bu.
He.
Neye bassam?
dört.
Dörde mi basayım?
Hı hı.
Hayır, bence ikiye basayım yine.
Bas.
Ama üçe, üç de bir. bir, üç, bir, iki, üç.
üç. Sen kafamı.
Ah!
Ben sana dedim.
Ah! Ulan şu işe bak.
Neyse de.
Dünya kadar elmas harcadık ya. Değiyor muydu?
Değiyor.
Değiyordu. Sona kadar geleceğiz. Hadi.
iki.
iki.
Bak parmak iki gösterdi.
Oyunun sesi niye yok?
Boşver, senin sesin yetiyor.
Tamam, büyük kafa çıktı.
Bak oradan sesi açabilirsin.
Mega paket hangisinde Emre? Hadi bir tane mega paket bulalım bari.
Oğlum vermez ki mega da, hadi bir olsun.
Neşelendirelim. Biraz kendimizi şımartalım.
Kafa topu vermiyorum mega burada.
Tamam, vermese de yine bulmaya çalışalım.
Bir.
Bir mi diyorsun?
Hı.
Bire basıyorum. Ya yetenek paketi çıktı iki tane. E olsun ya, kötü bir şey değil sonuçta.
Hı, hepsini vermiyor.
Ay.
Oğlum bir sakin ol.
Ay. Ah. Kalp krizi geçireceğim.
Na na
Samanyolu fon müziği aç.
na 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 na.
Tamam tamam. Tamam kes. Üçte çıktı. birde çıkmaz.
Bire bak.
birde çıktı. dörtte çıkmaz.
Dört, dörtte çıkmaz.
dörtte çıkar bence. ikide, birde. bir. bir hadi. Ana. Ah! Çok üzgünüm.
Ne kadar üzgünsün?
Çok üzgünüm. Tepkiliyim.
İyi. <laughs> İyi elmas topladın ha, yüz yirmi dört tane. Tamam.
Benim aracımın mazotuna yetmez. Ne lan?
Dört.
dört mü?
Hı.
Oğlum içimden bir ses diyor ki sen yine sıçıp atacaksın ortalığı. Sen sen bana bırak.
Sen benden daha çok kırmızı çıkardın.
Ben aa, sen abine bırak. üç. Ben bu işi bırakıyorum. Ben bu işi terk ediyorum. Yeter benim için. Zirvede bırakmak en iyisi bence.
otuz dokuzuncu adımda bırak.
otuz dokuzuncu adımda bırak.
Çeki toplarım.
Finale geleceğiz lan. Sevgili izleyicilerim için bugün finali noktalayacağım. <laughs> Hadi bakalım.
Üç.
üç mü? bir mi? dört. Efsanevi karakter paketi. Yani sabahtandır yırttık kendimizi, bir mega paket çıkmadı be. Bu iş mi lan? Aduket fırlatacaktım.
üç.
Emre. Oğlum direkt üç deme ya. Böyle biraz düşün. Kutuda ne çıkar? Hani hangisi olsun?
üç.
Benim içimden dörtte kırmızı yok diyor. Ama üçte de dur. Erik dalı gevrektir. Erik dalı. Anan. Oo. Ananı sikeyim, dört demiştim.
Sana, sana demiştim ha.
dörtte yüz otuz altı elmas. Ah. Kötü oldu bizim için. Ama devam. Pes etmek yok. Evet, son bir adım kaldı. kırkıncı baraja gelmemize ve finali burada tamamlayacağız gibi mi geliyor? Emre, iyi düşün. Sence hangisinde kırmızı var? Bak, diğerlerini düşünme, kırmızıyı düşün.
İki bir dakika. İki kırmızı.
İki kırmızı diyorsan ikiye basacağım çünkü sen <laughs> kırmızı diye düşündüğün şey muhtemelen kırmızı değildir.
Ya. Zor olanı buldum ve
Ay, tebrik ediyorum. Tebrik ediyorum ama sorun bu değil. Devam edeceğiz ve barajı
bence dur. Bak, o kadar elmas harcadım, buraya kadar geldik. Bence kırka gidersen değil, pes edersen izleyiciler daha çok beğenir.
<laughs>
Ve amacın
otuzun bak ne? Kaçıncı adım bu?
otuz dokuz.
otuz dokuzuncu adımda.
Buna devam eden kazanmışsın.
Tamam.
Elmas harcamadan.
otuz dokuzuncu adımda pes edelim.
Heh.
Mantıklı mı? Bence hiç mantıklı değil ama.
Ya olsun. Hani herkes kırka kadar gelip bitiriyor ya, sen bitirmeden önce diyorsun ki ben her şeyi seyircilerim için yapıyorum.
Hayır, hayır, hayır.
Elmasın bir değeri yok benim için.
O zaman her şey...
Hadi.
Hayır tabii ki.
Haydi.
Elmasın çok değeri var arkadaşlar. Affedersiniz de izlenmem <laughs> umurumda bile değil şu an bu saatten sonra. Çünkü bayağı bir elmas harcadım. O yüzden devam ediyorum.
Pes et.
Pes etmeyeceğim. Daima... Oo. Hadi bakalım.
İki.
Finale geldik. Büyük final geldi arkadaşlar. Şimdi uğurlu rakamım üç olduğundan dolayı üçe basmak istiyorum ben. Emre, senin fikrin ne?
İşte yoktur. İki.
iki mi diyorsun?
Evet.
O yüzden ben de üçe basacağım. Herkesin içi rahat olsun. Ama ben basamıyorum. Sen bassana benim yerime.
Uh! Aman aman aman.
Ah, iki de sana ne dedim?
İki tane ama dur.
iki de mega var.
İki de mega mı var?
He, efsanevi karakter kazandı.
Ay. Olsun arkadaşlar. Sonuçta
Bir topla görsünler neler kazandığını.
toplayalım o zaman. Hadi gö- görelim neler kazandık bakalım. Hadi bakalım.
Ödülleri ya.
üç tane karakter efsanevi paket. kırk tane Red Bull. yüz altmış altı elmas. Yani harcadığımız elmasların çeyreği bile değil. Arkadaşlar asla bu kumarı oynamayın kafa topundaysanız. Size çok güzel bir tavsiye benden. Hiç oynamayın bu oyunu. Cidden bakın. Sizi bu oyun hasta eder. Kostüm paketi vermiş dört tane. Ejder kuyruğu, ha, ejder kuyruğu vermiş. Ee, yetenek paketi, kazı kazan. İşte koleksiyoner paket. Yani baya baya gereksiz hediyeleri verdi. Ya bildiğin işe yaramaz hediyeler hangisiyse onları verdi bize. Harcadığımız elmasların çeyreği kadar bile değil ama görmeyenler için bir deneyelim dedik. Görün istedik. İşte kostüm paketlerini açıyoruz. Yetenek paketinden ne çıkacak? Bayağı gereksiz şeyler çıkıyor arkadaşlar bu açtığım paketlerden şu an. Hiç tatmin edici değil. Galaksar. Galaksar artı dokuz ya da artı beş bekliyorum ben buradan. Umarım çıkar. Hadi be Galaksar. Ulan bir Galaksar çıkmadı be.
Bu koleksiyoner paket zaten çok boş bir şey.
Ya bunlar çok iğrenç şeyler ya. Bunlar hiç yakışmayan şeyler. Sevgili Masomo, sizi uyarmak istiyorum artık, yeter. Yeter, sömürdünüz bizi, yeter. Bari bir ödül çıkartın da kazanalım. Heh. Karakter efsanevi paket ne çıkacak? Astro Robot, Kraken, Anti Kral. Bak alamet yok mesela. Oysa ha, Kraken'den bayağı toplamışız ama bir işimize yaramıyor. Sihirdar, Antik Kral. Ee, ee, Lan bir işe yaramıyor ki bunlar. Benim işime yaramıyor. Ee, bu arada belki... Aa, Pikes... Pikes mu? Ha, ben alamet zannettim ya. Oo, bayağı bir ödül gelmiş Emre buradan. Emre, baksana bir.
Hmm. Boş ödüller bunlar, boş. Elmas harcadan gelmiştir. Tam bunları toplamaya boş.
Bence de toplamaya değmez bile. Yani karakterimi bilmeyen arkadaşlar için karakterimi göstereyim. Bu ödüllerin hiçbir işime yaramayacağını size buradan göstereyim. Ee, Galaxar altıncı seviye. En üst seviyede daha doğrusu. Özellikleri baya baya bir yüksek. Alamet için son on üç kartımız var ha. Alameti de yükseltebiliyoruz. Alamet çünkü buradaki en güçlü karakterlerden bir tanesi.
En güçlüsü.
En güçlüsü.
Hı.
Bilmiyorum. Bilmiş oldum. Teşekkürler aydınlattığın için. Ee, bakalım. Heh. Bak özelliklerimize bakalım hemen. Toplam güç otuzuncu seviye. Yetenekler. Evet, Galaxar'da full özelliklerimiz görüyorsunuz arkadaşlar. Artı dokuz hız, artı dokuz zıplama, artı dokuz boyut, artı dokuz şut. yüzde yüz elli taraftar. Bak taraftar bayağı bir işe yarıyor Emre bu oyunda. Yani her şeydir ama çok şey değil. <laughs> Ee, bir çift gol. O da ekstradan bir özellik. Ama aslında yetenekleri de değiştirebiliyoruz. Bayağı bir yetenek kartımız var bak. Şurada artı dokuz boyut, artı beş boyut kullanmışız. İşte artı beş şutumuz olsaydı aslında belki bir işe yarardı yine ama gerek yok. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Hepinize izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Umarım kanalıma abone olursunuz ve yepyeni içeriklerle biz de sizin karşınızda oluruz. Beğenmeyi unutmayın ha. Hadi Allah'a ısmarladık.